Oynayacağın oyunun amına koyayım Kerim Ali. Şunu yapacağım. Adam işaretledi beni ya. Deş attı orospu çocuğu kanka. Ulti yedim.
Fight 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 arkanda.
Oğlum ulti nereye attı böyle? Tam marul kafa.
Semih.
Marul kafasını siktiğim ne oldu? Tilt mi oldun? <laughs> Şunu al az.
Semih.
Al bakayım. Al bakayım.
Semih.
Şunu bir tut bakayım.
Hadi be, hadi kazanalım.
Şunu al bakayım. Şerefsiz.
Ekşi bin lira attı, iki bin dokuz yüz elli bir ben gidiyorum dedi.
<laughs>
<laughs> Abi sen gitme, ben gidiyorum amına koyayım.
Türk iş. Kapatın kanka programı.
Bir tane sol köşe sanırım.
Ah yalan yedim.
Lamba, lamba girmiş. Oy.
Exeva kill başına on T L demiş, elli lira atmış. What the fuck?
Oy.
Lal.
Kill başına on T L.
Gais misin?
Alo.
Ha.
Şu an kill başına on T L kondu. Kill başına on T L.
Git çabuk ekoları vur.
Heh.
Açılın.
Herkes
Kaçın amına koyayım.
Allah aşkına saklanır mısınız? İkişer lira vereceğim size her kill'den o zaman. Bu el için sadece.
elli lira benimdir.
Ya siktir.
<laughs> Hepsini vuracağım amına koyayım.
Ben de açılıyorum, ben de açılıyorum.
Vurun lan.
Oğlum açılmayın lan lütfen lan. Eray kaç, o kadar mesaimiz var amına koyayım.
elli lira vereceğim de hepsini vururum.
Kill başındaki her takımdaki her kişi için kill başı diyor.
Değil kanka, o kadar <laughs> değil.
Aa bunu demiştin kanka ilk sen de.
Oğlum vurmasana.
Tamam <laughs> ama önümdeydi kanka.
Ya.
Kanka baksana önümde. Ben bıraktım gitme. Gitme gitme.
on lira.
Teleport arkanda. Arkanda.
T P.
Bir teleport.
yirmi.
T P, T P Semih.
Bir E P, bir E P, bir E P kapı.
Kanka ne yapıyorsun kanka? on lira mı çaldın şu an Bora? Sokarım orana burana.
Oğlum on lira ne? Çay ısmarlayayım sana amına koyayım.
Kanka on lira mı çay? Bizde bir lira, on lira on tane çay söyleniyor oğlum.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Herkese benden çay o zaman amına koyayım.
Kanka adam Spike'ın orada git.
Vallahi bir lira. Adam sal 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 sal.
<laughs>
Kanka dur lan Bora.
Semih o beyazın arkası ya.
Aa ayağında ne var lan?
Semih adam şu.
Oğlum adam burada, dur. Bora. Yat lan yat. Yat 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 yat.
Ace oluyorum oğlum senin için.
Kaç vurdun? Kaç vurdun?
Daha ne istiyorsun?
Kill başı on, ace başı yüz T L. yirmi beş T L atmış.
Ace, okey.
O zaman üç tane ace attıralım. Zaten otuz vuracağın şeyine geliyor falan. O şekilde yaparım.
Kanka ace nasıl atacağım ki? O yeteneğim yok amına koyayım o kadar da yani. Ama parayı duyunca bir değişiyor biliyorsun işte. Neyse on lira. Sıkıntı yok. Ahmet abi niye abone değilsin hala? Ahmet abi bak. Hala şu prime yapmadın mı ya?
Ama
iki dakikada geç. Drone vurunca <laughs> sayılıyor mu? <laughs> Ultim var, en az üç kill. Ulti basarsam basmasam daha iyi yani. Drone başı beş T L. <laughs> Bu iyi lan. Ne kadar yaratıcısınız lan. Tam bir Lego izleyicisi anasını satayım. Amazing.
Gelmiyor şu an ay. Ah.
Kanka orada nasıl görmüyorsun lan? Bir sağ
Helal.
O kadar donate geldi, çekiliş
As
Operatör arkam mermi var orada.
on mu yapsak? Tamam lan.
Nerede sniper?
Oğlum arkanda.
altı idi on yapıyoruz.
Aa orada.
orada.
bin abonede on kişiye bin iki yüz lira Valorant point veriyoruz.
Helal İsa.
on az yirmi yapalım.
böyle bir top sektirir gibi bir hareketle aldın gibi sandım böyle.
Abartma kardeşim. Abartma. Biz de biz de kazanalım.
Bir daha vurdun aşağıdan.
<laughs> on dedik işte. on değil. Yok yüz yapalım. Yok bütün her şeyi vereyim anasını satayım.
B'ye geliyorum.
Bu yarım alıp atma. Yukka boş. Öldü.
Ay tek.
Ay.
Ya keşke silah alsaydım ya. Ya of, neydi de atamadım. Oy.
Nice.
Cypher ağzından kalmış şey. A P almaya gelebilir.
Da İsa.
dokuz yüz doksan bir oldu. Nice.
Rip.
Nice.
Hangi kill salın lan?
Aa, window window window.
Tam vuracağım.
Bir tane daha mezun.
Window solda.
altmış sekiz vurdum ona.
Bir tane daha window. Hadi be, yetmiş dört vurdum.
Bir short bir.
Site kuruyor biri. Ha gözüküyor. Ha ölmedi. Helal.
Helal lan.
Bu arada senden bir şey isteyeceğim. Kanka direkt açılıp şuraya A P ile cross koy. Ben de şu sağa uçacağım, tamam mı? Canı sağ olsun. Bu silahın anasını sikeyim. Dağılırsam piçim. Adamlar ekoydu ya. Cross koyup beklemeliydim. Aydof kıraathaneyi çekiliş yap kanka demiş, üç lira şey yapmış. Kanka kıraathane pahalı be. O kadar değil.
Bak öldü.
Helal.
Getir.
Helal lan, nice lan.
Nice.
Helal. Çöz çöz çöz.
Evde galiba Sova.
Kanka Spike orada.
Ah!
Sağda kanka. Helal olsun.
on lira. Yat lan.
A P
Gömdüm onu.
<laughs>
alsana lan.
bin bir abone olduk. bin iki abone olduk oğlum.
İkisi atayım.
bin iki abone. Kendinize gelin.
Helal. Gel ben sana hediyeni vereyim.
Bana yardım et de benim Prime'ı yapalım ya Semih.
Gel gel. Hediyeni vereceğim. Gel buraya. Eğil.
Ya siktir git amına koyayım ya.
<laughs>
La.
İki.
Drone'ladım.
Slash atacak.
Sniper. Hukka. Hukka.
Ay önünde.
Bir. E, uzun da biri, uzun da biri.
Evet, böyle oynayacaksan ben her maç sana kill başına on T L veririm kanka.
<laughs> Kanka kill başı on T L vereceksen oynarız kanka. Yılmaz seksen sıfır sekiz sıfır beş abone ol. Oğlum silah almadım.
İki saniye sonra atladım bile.
Silah atın bana Allah aşkına, biri silah atsın.
Attım.
Ulan yine öldüm. üç kişi en az ya. üç ya da dört.
Kanka silah at. Kero. on lira oğlum.
Kanka ultin var.
Ananı avradını, silah almayı unuttum.
İki kişi Alman yok ama.
Var var net bu arada.
Geldi site'da. Site'dalar.
Drone'ladım ben.
Ah be. Önünde, direkt önünde.
Hala can çekiyordu.
Nerede lan?
Önünde. Hemen side arkası.
Attım tamam.
Ah güzel güzel.
Ya ara. İki site.
Hemen sağında.
İki site daha.
Yeşil kutu.
Yeşil kutu arkası.
Yeşilli.
O öldü sandım.
Yeşil.
Yeşil kutu arkası.
Yeşil.
O öldü sandım. Helal.
Helal lan. Bitti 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 helal.
Bitti bitti. A P alsana yanında.
El verelim. Gidip satalım.
Bu arada harbiden dokuz bir ne kanka amına koyayım ya.
Uzasın oyun. Adam vur.
Şaka mısınız kanka?
Yok yok, Radiant olacağım. Vur vur.
T'de bari biraz verelim. Ama hile orada gerek yok öyle kanka. Adam şimdi
Alalım kanka.
Aynen ya, aynen öyle.
adam açan at öyle. Oynayın oynayın siz.
Vurabildiğini vur aynen.
Aç gözlük yapma o kadar kere.
<laughs> Salağa bak, sanki ben alıyorum amına.
<laughs> Bora'ya geri çekil diyorum, ciddiye alıyor. Tamam tamam kanka diyor. Vuruyor sonra amına koyayım ya.
Lamba lamba lamba.
Bulamadım lan.
Sal sal
Lamba mı?
Bir tane daha lamba, bir
kill sal kill sal.
Lamba.
tane daha lamba.
Ay. Oy.
Ananı amına sovalayım. Bu ne lan?
Oy.
Ananı amına sovalayayım.
Oğlum nasıl vurdu? İsa smoke'larım var işte.
Ha? Arkanda açtı lan. Aynen aynen.
Helal. Nice nice nice. Kahveci Ahmet abi <laughs> abone oldu. Adam gidip Kahveci Ahmet abi diye şey açmış ya. Ben arkadaki Ahmet abi diyorum. Aa! Oğlum Türk mü karşısı? Harbiden.
Evet.
Evet.
kırk sekiz pingleri var oğlum. Türk olamazlar. Arkadaşlar
Vallahi ben bilmiyorum.
kırk sekiz
ben karşısının Türk olduğunu unuttum. Küfür ediyorum oğlum.
Türk Türk.
Özür dilerim. Tekrarını izlerseniz veya arkadaşlar eşi dostu izliyorsa biz Türklere küfür etmiyoruz. Yabancılara ediyoruz normalde. Gerçekten Türk olduğunuzu unuttum. Exit Tech'te yabancılar oyun oynuyor. İsa atar mısın? Gerçekten özür dilerim. Bilmiyordum yani. Onun aklımdan çıktı yani. Valla ciddi özür diliyorum yani.
Ben dikkat etmedim ki, küfür ettim mi?
Ettim ettim. Ben mikrofon kapalı ediyorum da yabancılar sanıyorum. Exit Tech'te oynuyoruz ya kanka.
Ha okey tamam.
Ya bunları A'da siktiler mi ya?
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs>
Gelmedi gelmedi.
Ok attı.
Beyzun iki.
Fake miymiş kanka?
Beyzun iki bir tane de oklu göründü bak.
üç üç hookah var. Bıraktım ben daha iyi.
Gel gel burada önümde.
Gel sal sal lan salsana. Sal onu sal onu. Sal sal sal. Neydim yok.
Salma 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 tamam bıraktım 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 bıraktım.
Ah be. Aa yüz kırk vurdum. Helal kanka.
Gel Kero.
üç window gidelim, iki B long gideriz.
Tamam. B-Long smokluyorum.
Ben ne yaptım ya?
B-Long smokladım.
Abi ben ne yaptım ya? Abi iki Q alıp uçacaktım. Onu da alamadım. Üstüne pompalı aldım ya.
E, side arkası, yeşil arkası. M iki M iki.
Abi kiralamayacağım şimdi.
M iki.
Niye böyle bir şey yaptım? Oh. U S B.
M iki. Ah.
Sal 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 sal. Sal. Oğlum sal.
Sal.
Kero senin amını sikeyim ya. İnşallah radyant olamazsın.
Olayları kesiyor mu?
Oğlum bilgisayar niye kastı lan? Kanka canım az lan.
Arkanda arkanda.
Oy.
Ya.
Dönün A oynayın, A oynayın.
Ya hayatımızda on üç bir maç mı yendik amına koyayım? Para alacağım ya kanka. on üç bir yeneriz zaten ya.
Yenemedik.
O ne lan? Helal lan İsa. Nice try kanka.
Attım Molly'nin sesini mi yoksa yürüdüm mü bilmiyorum ya.
Kanka bir şey diyeceğim. Aslında B'ye uçabiliriz ya. Ha? Ki, tek kill alabileceğim fırsat o yani şu an.
Hadi yapalım.
Ama gerçi maç uzasın ya. Dur dur. Ha yok yok uçmayın uçmayın.
<laughs> Göte bak bak şimdi neler diyor bak bak. Şerefsizsin oğlum sen.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun İsa'yla, salak mısın kanka?
Seninle konuşuyorum gerizekalı. Fucking idiot.
Oğlum ben o kadar mesain var. Hayırdır amına.
Fucking idiotsun ya. Bu kadar kazan.
Oğlum hadi lan önüne bak.
Git hadi siktir git.
Yürü.
Raze önden gider.
Eray yürür müsün önden?
Duelist önden gider.
Info ver Eray.
Cypher en arkadan gider.
Tamam gel gel tamam gel gel.
Helal lan Cypher.
Gitme gitme.
Gel oğlum para kazanalım.
Info ver yeter. Adam adam vurma ama kanka.
Saat arkası. Saat arkası tamam.
Belong var.
Bekle neydim var. Oğlum Eray ne, niye satıyorsun?
Belong, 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 Belong.
Senin amını sikeyim Kero.
Kere böyle al lan.
Aa!
Oy.
Oo gangbang şekli.
Vay amına.
En sevdiğin lan. Sesini solunu kestiler Kero'nun ya. C'ye kanka ya.
Hamam oynayalım beş kişi.
Helal Eray. Nice try.
Smoke smoke.
Erasmus'lu Muharrem. Ne yapıyorsun ya? Erasmus Muharrem.
Side arkası.
Öldü o.
Öldü side arkası.
Vay amına koyayım. Kero'ya bak.
Spike alsana.
Oh. İsa'ya bakar bence ya. Helal lan İsa.
Ay.
Vay amına koyayım.
Nice try
Ay
Vay amına.
kanka.
ay.
Bilerek vurmadın değil mi kanka?
Semih'in daha fazla para kazanmasını istiyor İsa.
Bilerek vurmadın değil mi İsa? Ha? Oğlum robot switch sesi değişmiş. Kanka şu B'ye gelseniz artık. S**em önden gidiyorum her yere giriyorum ölüyorum ya.
Oğlum ne ne bağırıyorsun ya? Bora çekilsene şuradan.
B'ye gelir misin kanka?
Aa!
Ya kanka seni ta koyayım ya.
Bora çekil dedim kanka.
Tamam mı? Seni harbiden koyayım Kero. İnşallah Radiant olamaz. Ya sikeceğim.
Tamam bitirelim ya.
Oğlum hep sen mi tilt edeceksin lan?
Evet ya.
Hadi
Ama bu ne?
Ha amına koydum.
alalım biz.
Ha amına koydum. Öldüm ben. Ölmedim lan.
Bir yerde bu ara vurdu hepsi. Arka side arka side arkası.
Amına koydum Semih'i. Marul kafalı piç. Side solu ben.
Be.
Oy ok geldi. Side solu, side solu, side solu.
Aa ölmedi.
Oğlum adam.
Oğlum nasıl ölmedi o?
Şşt, lan. Lan marul kafa.
Semih.
Marul kafasını siktiğim ne oldu? Tilt mi oldun? <laughs> Şunu al ağzına.
Semih.
Al bakayım. Şunu bir al bakayım.
Semih.
Şunu bir tut bakayım.
Hadi be, hadi kazanalım ya.
Şunu bir al bakayım.
Bayıyoruz.
Semih.
Şerefsiz.
Nereye gitti lan? Ya Semih atacaktım ben sana.
Armor'ın var mı sen?
Son saniye çektim biliyor musun?
Yok.
Geldim kanka.
Baydım.
Armor alamadım da silah alabildim en azından. Oğlum top flektik nerelere geldik ya. on el önce on vurmuştum zaten. Yat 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 yat.
Heaven.
Evet.
Ya hamam önü. Hamam önü.
Silahım düştü kutu arkasında. <laughs> Ne Legoo fazla adam vurabildi ne de Kero Radiant olabildi.
Aa.
<laughs> Kanka bak.
Kazanan Bora.
Yok.
Tamam bak şu eli alıp maçı kazandıracağım size. Tamam mı? Sonlansın. Ya üç dört vuracağım bu el.
Dıracaksın.
Ama önden git şu bak robotu koyuyorum. Window verdikten sonra drone'u uçur. Tamam mı?
Bora gitsene kanka önden deş at direkt.
Ult, ulti ile side'a uçacağım kanka. Tamam mı? üç vuracağım.
Tamam. Dur önce ben atayım ultiyi. Ha?
Ne ultisi kanka? Ulti multi atmıyorsun sen amına koyayım. Sen drone at, ulti atma.
Ne İsa?
Ben vuracağım adamları, sen değil.
Drone'la işaretlersem ulti atarım
Deş at önden git de şu arkadan gelsin girsin.
Kanka işaretleme
yazmışlar.
Tamam kanka.
oğlum. Yer söyle ben vurayım işte hepsini.
O zaman işaretliyorum. Yer söyleyeceğim.
Oğlum gelsene şuradan ulti at.
Geliyor.
Sikeceğim şimdi kanka oynayacağın oyunun amına koyayım. Kerem şunu yapacağım. Adam işaretledi beni ya.
A P yok bunda.
Deş attı orospu çocuğu kanka. Ulti yedim.
Fight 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 arkanda.
Oğlum ulti nereye attı böyle bu?
Side arkası.
Ya bak maçın uzamasına bak maçın uzamasına üzülmüyorum.
Aa, iki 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 A.
Uzayıyor ama adam vuramıyorum. Kanka uzamasın bitseydi ben koyayım. Diyorum ki ya Q'yu da attım ya.
Bir tane şey yapıp gel.
<laughs>
Kero.
Ben Beyozun'a gittim.
Kankacım sadece drone istedim lan.
Fuck off. Adam vur oğlum.
<laughs> Ay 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 ay. Adamlar bir şey diyeceğim. Ben aşağı yazdıktan sonra ghostlamaya mı başladı lan acaba? Dedim ya özür dilerim falan filan küfür ettiysem. Adamlar bilmiyordu biz bu arada.
O da drone attı. O da drone attı. Elbow. Elbow.
At ulti istiyorsan.
Kameradan görüyor adam bak.
Sikiyim neler oluyor kanka ya.
Kanka elbow da öyle biraz.
<laughs>
Kero senin bak Kero harbi s**eceğim kanka.
Elbow
Oğlum bilerek yapmıyorum.
Side arkasında büyük ihtimalle dikkat.
Elbow olmuş lazım.
C T var.
Elbow öldü.
Site arkası kanka. Site arkası. Lanet olsun ki site arkası ya. Oğlum ben chat'e yazdıktan sonra adamlara bir şeyler oldu bu arada bak. Adam aşağıdan Raze mouse'un kablosu çıktı dedi. Raze dedi. Beni tanımıyor. Adam dedim ki özür dilerim Türk olduğunuzu bilmiyorduk falan dedim. Sonra on iki sekiz oldu amına koyayım. Ama çok değil sattık ya. Bu seviyede oynayıp sizi tanımaları imkansız değil mi?
Direkt atıyorum ultiyi ya.
Nicklerimiz gizliydi kanka. Ben özür diledim adamlardan küfür ettim. Kanka tryhard bir taktik veriyorum. Beni dinleyin. Tamam mı? Yarım alın spektraları kanka. Gelin şu mid'e. İsa istediğim yere smoke at kanka. Gelin hepiniz. Yarım spektrayla yani bir de bir dahaki el çekebilecekmiş gibi silahlar alın kanka.
Nereye?
beş mid gelin kanka. Bak gel beş. Kanka buradan işaretleyeceğim yerlere smoke'la. İşaretliyorum kanka. Şuraya bir smoke kanka tank üstüne. Bir tane buraya. Tamam bir tane de buraya at.
Ben direkt lambaya dash atıyorum o zaman.
Tamam direkt lambayı da koy kanka.
Tamam.
Ben önden gireceğim kanka, arkamdan gelin. At smoke'ları kanka.
Atma atma deş atma deş atma atma.
At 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 at.
Kamera var guys.
Gir B'ye gir B'ye koş koş B'ye gir B'ye gir.
Beyzun A P.
Tek bir olması lazım lan.
<laughs> Bu da yemedi.
Üç tanesi burada mı?
Kerim'in burada ne işi var ya? Gelin kanka Sekir.
Bence elbow'da falan bekliyor.
Timing'e bak ya.
Vurdun lan. Kaç vurmuşsun?
Vurdum yüz on dört.
Ekranı kapatıyorum ben. Kanka ekranı kapat. Helal. Defne.
Bravo.
Nice. Bitti direkt. Bir ekran kapadık, maç bitti amına.
Şu oyun şuralara nasıl geldi?
Ba
Yaradan Allah yaradan.
Beyl ekranı kapadık, maç bitti.
Eray yaz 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 yaz.
Çıkar yaz yaz. Ben de yazıyorum.
<laughs>
Net biri bizden, biri bu, bu T S'ye düşüyor abi.
Ex-Java on beş dedi, yüz elli lira attı. on altı lan. Neyse canın sağ olsun oğlum, çok attın zaten. Ama on altı yani, bunu bilirsin.
on altı.
<laughs>
Ah lan kodlar gözüküyordu. Yok tam ekranı vermemişim ya.
Oğlum.
Ah, kalbim.
Giderimize.
Değil mi? yüz altmış daha atmış sana. Öyle yazıyorlar. Bak bakayım donate'ine.
Aa! Oğlum o <laughs> adam on beş adam on beş kilo aldım diye yüz elli lira attı.
yüz elli üstüne yüz altmış. Okay bro.
Sonra on altı dedim diye düzeltip on altı deyip yüz altmış lira daha attı abi. Exjava ne yaptın abi sen bugün? Bu ne anasını satayım? Bak yüz. Bak bir dakika. İlk başta G G yazıp yüz altmış. Sonra yüz daha iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, yirmi beş daha beş yüz yetmiş beş. Kanka hesaplayamıyorum artık. altı yüz yetmiş beş, yedi yüz yetmiş beş, sekiz yüz yetmiş beş, sekiz yüz seksen beş lira para atmış oğlum bugün bana Exjava. sekiz yüz seksen beş lira nakit cash atmış abi. Exjava adın ne kanka, tanışalım lan bari. Adını söyle, ismini bilek. Adam hiçbir şey yazmamış chat'e, biliyor musun? Hiçbir şey yazmamış.
Sen kimsin yiğidim?
Seni <laughs> tanımak istiyoruz abi. on beş tane de abonelik attı.
<laughs>
Oğlum sekiz yüz seksen lira geldi. Zaten altı yüz lirasını şeye verdik. Çekiliş yaptık. Çok sağ olun. Exjava çok sağ ol. Exjava bin lira olsun dedi. yüz on beş lira daha attı.
Temiz düzlemiş.
<laughs> Direkt düm dümdüz etti kanka.
Helal.
Ne?
Dedim ki kodu sana vereyim, çekiliş yap yayın kay- kanalında dedim. Diyor yok.
Exjava üç yüz lira attı. bin üç yüz dedi abi. <laughs>
What the fuck?
Abi ne oluyor amına koyayım ya? Uf. Amazing. İnanılmaz. What is this night bro?
O iki bire düzlenir mi acaba?
He?
<laughs>
<laughs>
Oha.
Bora da gaza geldi. What the fuck? Donate o kadar çok geliyor ki yani artık şey yapamıyorum yani. Oyun oynayamıyorum. <laughs> Abi bu ne? Bir dakika. <laughs> Kanka bu ne?
Oğlum düzlendi galiba.
Hayır, bin dokuz yüz elli bir dedi.
<laughs>
altı yüz elli bir lira attı abi.
What the fuck? bin dokuz yüz elli bir o zaman tamam, kırk dokuz daha kaldı. Kanks.
kırk dokuz kaldı.
kırk dokuz daha mı kaldı?
O
dört yüz
kırk dokuz daha kaldı
zaman
doksandır o.
kanks.
kırk dokuz nerenin plakası kanka?
dört yüz doksan o.
Bak kırk dokuz Muş. Abi Muşlu musun sen? Ex-Java.
Twitch'te matematiği öğreniyorum.
dokuz o yüzden mi bıraktın yoksa? <laughs> Abi Muş'ta oturuyor herhalde. Ex-Java Muş.
Yok, bunlardan birisi olamaz abi. Dur, bütün kelimeleri bir araya getirelim.
Çözelim mi gizemi?
Eksi o yoksa bu mu?
Peşine mi düşüyoruz? <laughs> Eksi alanın.
Aa bir dakika lan, mesaj geldi. F B I yarın işe başla diyor kanka. <laughs> dört mesajı var diyor, bir tanesi gözüküyor. Abi sen özel birisisin ya. Mesajlar dört olmuş ama sadece bir tanesi gözüküyor. O da parayla ilgili olan donate sadece. Eksi cevap bin lira attı, iki bin dokuz yüz elli bir ben gidiyorum <laughs> dedi.
What the fuck?
Abi sen gitme, ben gidiyorum amına koyayım.
Karşılaşma bulundu.
Beyler Semih gitti ha.
Vallahi gitti. <laughs> Bari Hero'yu seçsin.
Vallahi gitti.
Ben arıyorum Semih'i.
Ya geri zekalı. Of ya.
Bir ajan seç.
Gel artık.
Oğlum niye aramıyorsunuz? Paranı al ve söz alıyormuş.
Kahveci, kahveci Ahmet abiden tespit geldi. Helal kazanmamıştır bu parayı. <laughs> İnanılmaz bir tespit.
O nasıl tespit Ahmet abi, senin amına koyayım. Oğlum XJava'nın kanalı var. Donate barı şey var abi XJava'nın. Niye bağış barı var ki? XJava niye donate bar koydun kanka?
Oğlum belki ona on K on K atıyorlar. O da gelip sana atıyor. Nasıl?
Abi sosyal medya abi. Aa.
Oh my god bro.
Oha, Edis geldi.
Asıl kral geldi.
<laughs> Ne oldu ya amına koyayım? Oğlum ne oluyor amına koyayım? Edis elli tane sablık hediye etmiş. Kanka ne oluyor bu akşam? Şaka mı bu amına koyayım? Edis İsa'nın kuzeni arkadaşlar. Les Benjamins Boss. elli abonelik hediye etti. Doğum günü hediyesi herhalde bu. İki gün önce de. <laughs> Ben de XJava'ya donate atayım bari kanka. Yayın açtığımda dur.
bir lira mı atıyorsun kanka, helal.
<laughs> Biraz fazla oldu.
<laughs> Oğlum bir beş lira atsaydın amına koyayım senin ya.
Oğlum bir lira bir lira oğlum. De, damlaya damlaya görüyorlar amına koyayım. Şaka mısınız? Şeyi düzelttim hem. iki bin dokuz yüz elli bir yapmıştı ya, onu iki bin dokuz yüz elli yaptım kanka. Düz hesap olsun oğlum yani ondan.
He, anladım kanks.
Kahveyi devretmeden araba alıyoruz galiba. Fatih harbiden lan. Kahveyi devretmeden araba satman araba alıyorum artık amına koyayım. <laughs> on tane daha V P diyen var. Oğlum altı yüz lira zaten ya.
Ya bu benim kodum gelmedi ya. Benim kodumu verin artık.
beş tane daha yapayım tamam. beş tane şimdi, beş tane maçtan sonra.
Kodum nerede?
Tam o kadar para geldi ama bin lira da çekilişe harcamış oldum bu arada, haberiniz olsun.